Öncelikle herkese merhaba. Arkadaşlar, e, internette ve haber e, kanallarında yayınlanan bir haber var. yedieminlerde yatan yedi yüz bin tane aracın e, devletin ihale kanalıyla satacağı konusunda haberler var. Şimdi bu haberler neden çıktı? Öncelikle işte araç fiyatlarının çok yüksek olmasından dolayı işte devletin bu araçları hızlı bir şekilde satacağı vesaire söyleniyor ama şimdi biz bunun ayrıntılarını vereceğiz. Ama bu ayrıntıları kanalımıza abone olan arkadaşlar görebilecek. Bu sadece kısa bir tanıtım yayını. Devletin bu konuda e, ihale yoluyla e, araç taşıt, yani taşıt taşınmaz ve taşınır diye tabir ettiğimiz e, ürünleri sattığı iki tane şu an bilinen yaygın web sitesi var. İkisi farklı kanallarla araçları satıyor. Bunların ayrıntılarını vereceğiz. Buralardan araçlar nasıl alınır? Hangi şartlarda buradaki ihalelere girme hakkınız oluyor? Hangi şartlarda olmuyor? Buralara e, paralar nasıl yatırılıyor? Yani daha doğrusu teminat dediğimiz ihaleye girmek için teminatlarınız nasıl yatırılıyor? Bu teminatlar nasıl çekiliyor? Teminatlar ihalelere nasıl yükleniyor? Bazen farklı kanallarla yüklenmesi gerekebiliyor. Bu konularda hangi bankalar kullanılıyor? Hangileri, e, hangi işlemler yapılıyor? Bu tür ayrıntıları vereceğiz. Hani bu herkesin dilinde olduğu ihaleden yarı fiyatına araç alınıyormuş. Acaba bu gerçekten araçlar yarı fiyatına alınabiliyor mu? Bunları göstereceğiz. Özellikle ihalelerin son saniyelerine doğru nasıl bir heyecanlı, e, hareketli e, fiyat artışlarının olduğunu göstermeye çalışacağız. Ve e, bu araçları alırken veya bu taşınır taşınmazları alırken e, ve aldıktan sonra yaşayacağınız prosedürler nelerdir? Hangi işlemleri yapmanız gerekiyor? E, işte ne tür harcamalarınız gerekebilir? Ne, ne kadar paralar harcamanız gerekebilir? Bu tür e, şeylerin ayrıntılarını vereceğiz. Tabii ki bunlar dediğimiz gibi kanalımıza abone olan arkadaşlar görebilecek. Çok uzun ve ayrıntılı bir anlatım olacak onlarda. Takip etmeye devam edin arkadaşlar.